Sen çocuklarımı, gelenlerimi bana bağışla. Kudretimi sağ salim bize bağışla. Cemi cümlemizi koru ya Rabbi. Siraç,
Nasılsın dede?
nasıl olayım oğlum? Allah'tan başka sığınacak bir yerimiz kalmadı. Sen ne yaptın oğlum? Bir haber var mı?
Var. Adam ifade vermiş.
Ne demiş?
Benim suçum yok. Cennet Hanım beni ayartmaya çalıştı demiş.
Devam et, devam et.
Oğlum.
Baba sen karışma.
O öyle dükkanına gelip çalışan kadınlara sarkacak adam değilmiş köye. Adam Cennet ablaya yanaşınca anam da yanlış anlamış.
Demek bundan böyle birlikte çalışacağız ha?
Öyle gözüküyor. Bak bence otoparkta falan boşuna uğraşıyorsun. Eğer mahalleyi ele geçirmek istiyorsan onları başka bir yerden bulman lazım.
Öyle mi? Nereden?
Kahveden.
Kahve mi?
Eğer kahveyi ele geçirirsen hepsini çil yavrusu gibi dağıtırsın orada. Güven bana.
Bak ben galiba çok güveneceğim sana.
Sen kimden duydun bunu?
Deniz söyledi baba.
Cennet!
Efendim İsmail?
Adam senin hakkında ne diyor biliyor musun? Sen sebep olmuşsun. Sen konuyu sallamışsın.
O nasıl söz öyle İsmail?
Benim değil, patronun sözü.
Ben öyle şey yapar mıyım hiç?
Bana bak Cennet. Ne oldu doğruyu söyle. Tepeme cinnetleri çıkartma. Konuş!
Yok öyle şey. Kaç kere söyledim sana. Ama bir daha söyleyeyim. Benim bir suçum yok.
O adam yalan mı söylüyor?
Baba.
Sen karışma Siraç. Konuş Cennet. Ne oldu?
Benim sözüme mi inanırsın? Yoksa elin adamının sözüne mi?
He. Şimdi elin adamı oldu, öyle mi? Oraya giderken bana afra tafra atarken elin adamı değildi. Şimdi elin adamı oldu, öyle mi?
Benim bir suçum yok İsmail.
Bana bak Cennet. Sabahtan akşama kadar o herifle dip dibe ne halt dediğin belli değil.
Sakın! Sakın lafının devamını getirme İsmail. Sevdiğim adamın İsmail'in ağzından o lafları duymamış olayım. Sakın.
Sen daha dur Malik Efendi. Hele benim anama bir şey olsun, size bak daha neler oluyor bu evde.
Lan senin kafanı gözünü kırarım ha! Çık dışarı! Çık! Baba, elim yine lafıyla hareket etme. Sakin ol. Ben gidip öğreneceğim doğrusunu.
Şirin. Allah'ım sabır ver bana bu kızla ya.
Geldin mi? Hadi gidelim.
Nereye? Hastaneye. Gidelim bakalım.